Kanalıma hoş geldiniz. Bugün kılıç çiçeği hakkında konuşacağız. Hem saksı değişimini hem de yapraktan çoğaltılmasını göstereceğim. Paşa kılıcı, kılıç çiçeği, peygamber kılıcı gibi ismi bulunuyor. Asıl türü Sansevieria. altmış çeşidi var yaklaşık olarak ama biz dört türünü evimizde bakıyoruz. Hem saksı değişimini yapacağım söylemiştim hem de en uzun olan yaprağını keseceğim. Çünkü diğerlerinden daha uzun görünüyor. Ben hepsinin eşit olmasını istiyorum. Bu yaprağı öncelikle saksı değişiminden önce alacağım. Bu şekilde koparamadığım için makasla keseceğim. Düz bir kesiyle kesmemiz gerekiyor. Kılıç çiçeğinin senede bir defa saksı değişimi yapılmalı. Ve her saksı değişiminde bir büyük numara saksıya geçişini sağlayacağız. Sansevieria sukulent türü bir bitki. O yüzden gövdesinde su tutan bir bitki. Bu tarz bitkilerinde yine saksılarının ufak olması onlar için daha faydalı, daha hızlı gelişme sağlıyorlar daha küçük saksılarda. Toprağı eskimiş olduğu için taşlaşmış. Burada dikkatli bir şekilde köklerine, yani kılcal köklere zarar vermeden köklerini temizlemem gerekiyor. Ancak siz köklerini temizlemek için bir kabın içerisindeki suya daldırabilirsiniz. Bu şekilde daha kolay kılcal köklerine zarar vermeden onu eski toprağından ayırabilirsiniz. Ve kılıç çiçekleri bir, bir buçuk metreye ulaştığında boyları ev sahibi olacağımızla ilgili bir efsane var. O yüzden yeni taşınan kişilere ilk alınacak çiçekler başında geliyor. Toprağı ile ilgili konuşmadan önce sulama bilgisiyle devam edelim. Kireçsiz, klorsuz su ile sulama yapıyoruz. Yazları haftada iki defa, kışları ise iki haftada bir sulamak yeterli. Zaten sukulent türü bir bitki olduğu için gövdesinde suyu tutuyor. Kılıç çiçeği nemli toprak ister. Bu yüzden bir sukulent toprağı hazırladım ben de. İçerisinde minik çakıl taşları, kil taşı, kil bilyesi ve ponza taşı bulunuyor. Ancak sizler e, lifli bir toprak kullanabilirsiniz. Hazır satılan karışımlardan alabilirsiniz. İçerisinde lifli topraklarda nem tutabiliyor. Tamamen kullanım tarzınızla alakalı, bitki bakım tarzınızla alakalı. Bakımı kolay olan kılıç çiçekleri geceleri fotosentez yapıyor. Diğer bitkilerden en büyük farkı bu. Bu yüzden yatak odasında konulabilecek çiçekler arasında biz bu kılıç çiçeklerini genellikle evde bakıyoruz. Ancak dış mekanlarda bakacaksanız dik gelen güneş ışığı almayan konumlandırmayı seçmeniz gerekiyor. Ani hava değişimlerinden ve e, hava akımlarından hoşlanmayan bir bitki.
Aydınlık olmayan ortamlarda yaprağının formu bozuluyor. Bu desenini kaybedebiliyor. Yaprağındaki, e, formun bozulmasıyla birlikte yaprağının sertliğini de kaybedebiliyor. Eğer yaprağı yumuşamaya başlamışsa bitkiyi kurtarmanız zorlaşabilir. Güzel bir konum ayarladıktan sonra uygun ortamlarda seviliyorsa hemen çiçek açıyor. Çiçeğinin kokulu olduğunu ve güzel olduğunu söylüyorlar. Bu benim ilk kılıç çiçeğim olduğu için benim böyle bir tecrübem henüz olmadı. Bu arada çiçeğimin saksı değişimini tamamladım. Burada üzerine kil bilyesi ekliyorum. Bunun amacı tamamen toprak görüntüsünü kapatması için. Normalde daha büyük taneli kil bilyeleri alıyordum. Ancak, e, satın aldığım çiçekçide kalmamıştı. Olsun, bu da güzel dedim ve bunu kullanıyorum. Burada kurdale ile bağlamamın sebebi toplu durması. İstiyorsanız siz bağlamayın. Ben gerekli olduğu için yapmadım. Sadece toplu durmasını istediğim için yaptım. Sıkmadan bağlıyorum. Sadece burada birazcık sıkmışım gibi görünüyor ama aslında bol duruyor. Yaprakları büyüdükçe böyle dağınık duruyor. Normalde onu örüyorlar ama benimki örülebilecek durumda değil. Açılışımızı yaptık, kurdalemizi kestik. Ardından da videoyu beğenip kanala tabii ki abone olduk. Şimdi çoğaltma yöntemi olan suda köklendirmeye geçeceğim. En az yedi sekiz santim boylarında olacak. Aslında annem daha küçük kesiyor bunu. Ve yaprağın içinden bu şekilde minik bir üçgen alacağım. Bendeki gibi sarı şeritli bir yaprağınız varsa bunu çelik ile çoğalttığınızda sarı şeritli şekilde minik bir yavru elde etmeyeceksiniz. Bu üzerinde oynanan bir tür olduğu için orijinal haline, yani ilk haline dönecek. Eğer sarı şeritli olmasını istiyorsanız yeni yavrunuzun, o zaman dipten çoğaltacaksınız. Yani dibindeki minik yavruyu alıp onu çoğaltacaksınız ayrı bir saksıda. Yaprakta çoğalttığınızda resimdeki gibi türe dönüşecek. Son parçayı üçgen şeklinde kesmiyorum. Aralarında köklenme ile ilgili bir fark olacak mı? Bunu denemek istiyorum. Yapraktan çoğaltmada yaprağın yönünü karıştırmamak kadar sağlam bir yaprakta seçmek gerekiyor. Diri bir yaprağı almanız önemli. Yaprağınızın suyu azaldıkça üzerine su ekleyeceksiniz. Suyu tamamen yenilemek yaprağın oluşturduğu büyüme hormonunu yok edeceği için köklendirmeyi geciktirecektir. Benim kılıç çiçeği hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Sorunuz varsa yorumlarda iletebilirsiniz.